Adı Kraliçe S M P ve yorumlarsa şöyle. Sunucu iyi ama içerideki kızlar yalan söylüyor. İçerideki tek erkeğim ve dışlanıyorum. Sunucu çok tatlı, minnoş gibi bir S M P. Hadi videoya geçelim. Evet, şu anda Kraliçe S M P diye bir yere gireceğim ve bu sunucu altı gün önce açıldı diye bir şey yazmışlar. Neyse giriyorum. Aha girdim. Skinim ne biçim skin, neyse tamamdır. Pu ne o nasıl isim? Pu ne neyse Pu diyeceğim ben buna. Selam. Abi geleyim. Oğlum dur lan, chat çok akmaya başladı. Kimler var? Menekşe Yurtan on dört, Naziki, Puh. Ya o nasıl isim? Puh. Bir de Ufuk Yanık. Benim bu arada Ufuk Yanık bana son abone olan kişilerden bir tanesi. Abone olursanız sizin isminize girerim. Dur dur bir dakika, ne diyorlar? Siz mi çağırdınız? Kimsin Ufuk, döverim seni. Beyler ve bayanlar selamlar, ben Ufuk. <laughs> Yine girişim yaptım lan. Nerede doğdum ben? Hiçbir şey yok ya tarafta. Ha bir dakika, şurada bir şeyler varmış lan. O tarafa gideceğim ben. Bu spam çok kötü bu arada. Bunu beğenmedim. Bazı sunucuların spamı çok iyi, bazılarınınki çok kötü. Bu arada hastayım, sesimden belli olabilir. Aha birini gördüm. Bir dakika dur dur. Kale gibi bir şey var.
Kale gibi bir şey var. Nerede? Tamam.
Aa burada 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 burada. Abi burada. <laughs> Selamünaleyküm. Bir dakika, bu bu kız mı anlamadım ya. Bu kız mısın sen? Ha tamam, bu da erkekmiş. Tamam tamam okey, anladım, tamam tamam. Tamam mıdır abiler, ablalar, sunucuda mıyım? Değilsin ne ya? Ben tanımıyorum seni.
Benlik sıkıntı yok da.
Bana fark etmez diyor Naziki. Ya seni sevmedim bak, sen erkeksin ve beni şey yapmadın. Senin boyun kaç, bir de onu da söyle. bir doksan. <laughs> Dur bir doksan yazıyor. <laughs> Yaşın kaç? yirmi. Hadi okey deyin de gideyim artık ya. Allah Allah, sunucuya girmek istiyorum. Girdim mi? Tam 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 okey. Tamam ben kayıyorum o zaman buralara.
Tanışalım bence öncelikle bir. Kendimizi tanıtsak mı?
Tanışalım bence öncelikle bir. Tanışalım bayan.
Tanışalım bayan. <laughs>
Bir dakika, şurada pembe bir ev buldum. Buna girerim herhalde ben. Ha, bo yine bomba. Ya bak ne sandık var ne bir şey. Ben artık alıştım bu duruma, biliyor musun? Kendim gelişeceğim herhalde. Bir dakika, ben şu erkekten haz etmediğim için kızlardan bir şey isteyeceğim. Kızlar bana item verebilir misiniz? Size zahmet.
Vereyim abi. Yarısını değil de. Şimdi on tane atayım, bende de çok yok.
Ya bu ne ya? Kızların seti çok güçlü diyor. E tamam işte ben ben kızların tarafında. Pardon lan, ben erkeğin tarafında olacağım lan. Erkeklerden olacağım ben. Erkek versus kız yapacağız videoda. Biz kızız çünkü. Oo, bak işte. Abi erkek adam ayrı oluyor ya. Naz bana bir set verirsen bir de balta bir de <laughs> kazma. Şeyler verirsen çok makbule geçer.
Abi ben şöyle şunları bir şöyle yapayım. Şunları da atayım. O ayarlasın.
Bu ne ya? Neyse tamam, işime yarar mı? Bir dakika dur dur. Mantık, mantıklı bir hamle yapmam lazım. Buradan kendime bir balta yapıyorum. Kendime bir kazma yapıyorum. Tamam şimdi kızlardan birine saldırıyorum. Saldırıyorum. Bakayım öldür abi, öldürem. <gasps> Oo bayağı sağlammış lan. Bir dakika öldürmeyeyim bunu. Puh puh, yardım et, erkeksin sen. Yardım et, yardım et. Lan dur, bana vurma, ona vur, ona, he, ona vur.
Vur. Vur. Dövüşmeyin diye. Öldüm. <laughs> Ya oha nerede doğdum?
Abi adam <laughs> saldırıyor diye öldürdüm şimdi.
Ablalar ben size şaka yaptım. Bu mu kaldı sadece? Benim bir türlü itemim vardı burada ya. İtem item. İtemlerimi ver. Naz abla item <laughs> ver.
Kendileri gelişsinler. Ben ne yapayım şu an yani? Ben, benlik bir durum yok.
Ha sessizce gel diyor. Ha, gidin lan buradan, ben abimin peşindeyim. Puh abi. İsmini tükürdümün abisi. <laughs> Neyse bunu daha demeyeceğim. Aha bana item veriyor. <gasps> Of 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 of. Burada ne var? Oy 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 oy. Sen var ya. Oo! <laughs> Lan var ya. Ver abi. Bu ne? <gasps> Aa!
Kırayım mı diyecektim de zaten Menekşe kırıyor, tamam.
Beni getirdi buraya, kendisinde yoktur bunlardan. Bir dakika dur dur dur.
Geleyim ablam ya.
Tamam gel yukarı çıkalım, gel yukarı çıkalım. Buraya gel buraya. <gasps> Geldiler geldiler, yukarı çık yukarı kaç. Beni duymuyor ki. <gasps> Arkamda gel lan yukarı. Bir tane vurdum bir dakika. Abi bu çok güçlü. Lan ay, aynı itemler bende de var. Dur totemi aldım. Aldım bifteyi. Aa aferin lan, okla okla. Hadi.
Abi ya sabır ya selamet, şimdi suyum da yok.
Abi bir dakika dur dur. Alttan çıkacağım, onlar alttan çıkacağım. Geliyorum. Selamun aleyküm abi. Tamam. Dur tamam bir dakika dur. Bir menekşe öldüreceğim. Hadi. Alır mıyım? Bir dakika öleceğiz gibi öleceğiz gibi öleceğiz gibi.
Canım yok.
<gasps> İşte bu.
Bir saniye.
Atladım. Ay. Hayır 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 bir dakika bir dakika. Aa şey Nazik öldü. Abi oğlum bu adam ne kadar güçlüymüş. <laughs> Bu abi biri mi lan acaba? Helal lan. Vay be. Oğlum tüm itemler bizde kaldı.
<laughs> Ben nerede doğdum şu an?
Naz abla bunlar bizi yendi diyor, ne yapacağız? Naz bu sunucunun ablası mı anlamadım ki ya.
Eşyaları geri alalım duruyorsa.
Hallederiz bunları, sıkıntı yok ya. Şuradan gir. Oo bak sonunda var ya. Sa- bak sandıktan item çıktı ilk defa. O da hiç işime yaramıyor yani. Aa bir de bu da yaramaz, bu da yaramaz.
Bak şimdi bunları ne yapıyorum?
Hiç ciddiye almıyorum ben bunu. Aa hadi. Evet. İtemler mi gitti lan? La itemler gitti. Bir dakika dur dur şeye yazacağım. Dur dur bizim şu puha yazacağım. Senin itemler gitti mi? Ulan sandıktaki dandik itemler de gitti ya. Onları keşke alsaydım. Gitti kanka diyor.
Buraya sonradan gelen sizsiniz. Biraz da kudurtucu davranalım. <laughs>
Bir dakika şu şeyin yanına gideceğim ya. Bu kızların yanına, bunlar ne yapıyor? E onları kazmamla döveceğim lan. Kazmam da kaldı. Elimde kaldı pardon. Bende iki tane görünmez iksir var, istiyorsan kullan. Aa, kesin bir işe yarar ama bir dakika. Olur neredesin? Aa, aa, dur. Lan lan lan. Dur kaç oradan kaç oradan kaç oradan kaç. Kaç oradan yürü sen yürü yürü yürü.
Kapıyı kapa. Ay. <laughs> Allah'ım ne yapıyoruz ya, tamamdır.
Ben fazla <laughs> hırslı davranıyorum.
Görünmezliği ver. Abi bunları kesin bir şey yapmalıyız. Güvenir mi lan acaba bana? E, tamam hemen güvendi lan. Aha adam ya, işte bu güzel. Gel lan, beni takip ediyor mu? Ha, buradan gel. Sanki duyuyor. Hop bunlar niye A F K? Bunlar niye A F K? Beni bizi... Ay ne? Ne? Nasıl gördüm? Tek de vurdu bir de. Lütfen git buradan. Bir dakika dur, sandıkları item vardı. Sandıklardaki item duruyor mu? Kız oyundan çıktı bir dakika. Heh. <laughs> Görünmezliğim bitti. Allah belanı versin. Kaç dakikaydı bu? Bir dakika şurada bir tane daha şey vardı. Onu almam lazım. Buraya çekme, buraya çekme. Allah belanı vermesin, buraya çekme. Abi itemler kalmamış ki burada ya. Aa bizim adam öldü. Hiçbir itemimiz yok. Gel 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 benimle gel. Heh. Ya hiçbir şey alamadık ki. Bu ne işe yaradı? Çıkamaz. Tam çıkıyorsa. Tamam gel gel tamam tamam. Dur abla dur. Tamam dur. Yürü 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 yürü. Tamam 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 dur. Ablalar sizle bir anlaşma yapalım isterseniz. Bakın çok kaos oldu. Buna bir son verelim. Biz kardeş olalım. Kabul ederler mi? Heh, evet evet abi. Destek ver bana Abdullah.
Yani abi sonradan gelip ne alaka? Her şey yani çok biraz hızlı gelişiyor. Bakın çok kaos oldu. Buna bir son verelim, biz kardeş olalım. Bana şu an hiç güvendirici gelmedi. Menekşe ne derse o.
Kardeş olamıyoruz, güvenmiyoruz size diyor. Al lan, tüm itemlerimi size veriyorum. Tüm itemlerimi verdim size. Lan al, bırak onları. Ver onları onları. Ver onu ver. Ver onları onu. Lan niye aldın? Onlara vermen lazım. Size güvenmiyoruz diyor. Durun, size bir teklifim daha var. Madem kardeş olmuyoruz başka bir teklifim var. Ne oldu diyor. V S atabiliriz.
iki ve iki mi? bir ve bir mi?
iki ve iki ve bir ve bir mi? Size kalmış nasıl olacağı. Ne, ne derlerse o. Ha, kabul dediler hemen. Tamam. Bunlar niye burada zıp zıp zıplıyor ya? V S yeri falan var mı lan? V S yeri falan var mı?
Yani abi şimdi ben bu oyunu yaklaşık beta sürümünden beri biliyorum. Artık V S'de ne olur bilmiyorum yani. İddia olmak istemiyorum.
Gelin lan diyor. Lan V S yerine bak, bu kadar küçük V S yeri mi olur?
Menekşe fazla sinirli ya.
Ufuk bekle gel bir yanıma diyor. Bir dakika ablalar geliyoruz biz. Heh, ne yapacaksın lan? Öldürme beni bak, V S atacağız dur hem. Oo. Adamsın lan sen. Oo oğlum bunları nereden buldun sen lan? Nereden buldun? Base'imden aldım diyor, tamam.
Robux'un mu bitti? Hayalindeki o pet başkasında mı? Artık üzülme. Çözüm item satışta binlerce seni bekliyor. Hemen satın al, eğlenceye kaldığın yerden devam et.
Yeni Activia Bowl, ananas, Hindistan cevizi ve yulaf. Başlasın bağırsakta iyilik hareketi.
Base'imden aldım diyor, tamam. Ablalar geldim. Ama bir şartım. Ha tamam okey lan, tamam <laughs> direkt verdi tamam, Allah razı olsun. Evet, şunu ver. Ha.
Tamam bak okey.
Kazanırız ya.
Ablalar başlayalım. İtemleri de verdiniz. Eşitiz. Hadi go. Şu elimdeki opsiyonları kullanacağım abi. Başladık mı? Bir dakika. Abdullah sen onu al. <laughs> Abdullah. Dur dur lan. Bırak arkadaşıma.
Ay ben
Bir dakika. Bir dakika, kafamdaki şey yaparsam çok güzel olacak ya. Opsiyonu koydum. Şunu şuraya koydum. Lan hayır. Abdullah. Aferin lan Abdullah. Aferin Abdullah.
Şunu şöyle.
İşte bu hadi. Totemle gitti. İşte bu öldü. Şey nasıl öldü? Bir dakika. <laughs> Hepsi öldü. <laughs>
Abi V S atacaksak iki tarafta da eş- eşit şeyler olsun.
Lan ne kadar kısa veseydi. Böyle güleyim de <laughs> abi. Oo çok iyi oldu, çok iyi oldu, çok iyi oldu. Abi her şeyi aldık ya. <laughs> Şuna bak.
V S atacaksak eşit şartlarda atalım.
V S atacaksak eşit şartlarda atalım diyor. Eşittik. İtemler aynı. Setler aynı. Hile yaptınız diyor. Abi alakası bile yok. Kristal kullandınız diyor. Yo. Bir dakika. <laughs> Kızar mı acaba bilmiyorum. Yapıyorum bak. Tamam tamam. Al itemleri veriyorum sizlere ben. Oğlum bunlar neymiş la böyle? Al al ablam. Buyurun. Abdullah sen alma onları. Efendim bak gözüme bakıyorum. Ya yine eşyaları sildi ya. Ya silme artık. Mal adam. Şey mal ya neyse mal demiyor şimdi de yani. Aha. Aldım itemleri. <laughs> Ver ver bana bana ver. Heh. Abi dünyanın en boş şeyi oldu ya. İtemleri silmek daha büyük hile. Bir daha yapma. Tamam biz gidiyoruz. Takılacağız. Bıy. Apo gel. E, gidelim Abdullah gel gel. Gidin lan diyor gel. Abdullah. Abdullah öldürmeyin. Lan. Gidin. Abdullah bırak. Abdullah bırak. Ay ölüyorum vallahi öldüm. Abdullah nereye gidiyorsun ya? Daha kısa yolu vardı. Şuradan düz gelebilirdik. Turlattırdı bize ya. Ya şuradan girmek yerine dön. Ne kadar dolaştırıyorsun vallahi döveceğim.
Yalnız abla. Geleyim ablam. Sen önden git ablacığım.
Gel Naz abla kaleye gidelim diyor. Bak bunlar kaleye gidiyor bak.
Güzel de uğraşmış kız yapmış ya.
Abdullah sende bir şeyler. Ne oldu lan? Abdullah nereye gitti? Bir dakika düğüm. Bir dakika ne de düğmeye bastım düğmeye. Aha. Oğlum bu ne? <laughs> Oh, ne tamam. Eee? Bu ne lan? Oğlum bura nere lan? Oğlum ben nereye getirdim? Ben burayı hiç görmemiştim.
Ya bu ne? <laughs> Bitmiyor. Aa, aa bura buranın base'iymiş. Bunlar bir şey yapıyor abla diyor chatten bak. Menekşe sus sen. Konuşma abicim. Bizim adam nereye gitti ya? Hani item verecekti bana. Ya item vereceğim demedi de hani. Ufuk uyanık o Abdullah döverim <laughs> sus ben kızım diyor. Ah be, burada itemler vardı. Lan item nerede bu? Abdullah nerede? Abdullah? He? Oo, bunun base'i buraymış ya. Oo bak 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 ben Abdullah'ı severim abi. Aa, görünmezlik var mı lan? Görünmezlik ve blok var mı? O ikisi varsa var ya fena iyiyiz. Heh ver. Ya bu nasıl ev? Her şeyi bir kata mı koydun sen ya? Fırından alıyor görünmezliği. Bu nasıl? <laughs> Fırından görünmezlik alıyor. Buradan yok. Blok. Heh. Tamam. Tamam gel. Gel gidiyoruz. Takip et beni. Kale nerede lan? Aha burada. Gel lan, bunlar kaledeydi. Kalede misiniz kızlar? <laughs> Evet diyor. Aha gördüm, bir dakika dur. Lan Abdullah al şunu. Lan gir oraya. Heh tamam. Bir dakika bir dakika bir dakika. Seti çıkarıyorum abi. Seti atıyorum hatta. Kaç dakika bu? Lan kırk beş saniye görünmezlik mi olur ya? Bu hızlı olmam lazım. Bir dakika, Menekşe, Menekşe oyundan atıldı şu anda. Aha hemen anında geldi.
Abi görünmezlik iksiri içmişler. Bir saniye hemen.
Aa Naz gördü bizi. Naz gördü bizi. Abi hayır inşallah. Bir dakika dur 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 dur. İnşallah okları yoktur. İnşallah okları yoktur. Bir dakika. Tam görünmezliğe bastım. Ne işe yarayacaksa artık. Heh heh. Evet. Yukarı çıkıyorlar diyor. Dur. Lan dur. Abdullah dur, ben ben de patlamayayım lütfen dur. Heh. Bir dakika dur dur. Abdullah çekil oradan. Abdullah dur. Okları var, okları var, okları var. Dur dur, okları var.
Ne patlıyor lan? Bir saniye. Kaleyi mi patlatıyorlar?
üç, dört, beş. beş tane koydum abi. Lan okla T N T'yi kırıyor. Al lan. Of. <laughs> Kale patlattım şekil. Bir dakika dur, buraya geldim. Hadi lan Abdullah, aferin.
Üstteler şimdi. Bir saniye. Abi giden gitti zaten de.
Lan yukarı geldi. Allah belanı. Yukarı geldi. Lan Abdullah. Abdullah öldü galiba. Bir dakika dur. O sıra ben T N T'leri atacağım. Yürü yürü. Hop. Aa, ooo, çok iyi. Çok iyi üstüne getirdim. Çok iyi üstüne getirdim. Bir dakika şurayı kapatıyorum. Buraya gelmesin.
Menekşe kendi kendine öldü. Bu ne? Ne oluyor?
Bir dakika. Hadi attım aşağı. Ulan denk gelmedi bu sefer ya. Bir de yukarıdan denk getirmeye çalışıyorum şu anda. Aha çok iyi, orada durun, orada durun.
Yani abi tek başıma. Menekşe de gitti. Yani aynı zamanda kale patlıyor.
Hadi. Lan kendimi öldürdüm. Ya <laughs> nasıl kendimi öldürdüm? Şaka yapıyorsun, dur koş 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 koş. Abi her şeyi yap. Bir dakika, itemlerim burada mı? İtemlerim burada. İtemlerim burada. İtemlerim burada. Ver. Lan Ray var mı Ray? Ne oluyor? T P attı falan diyorlar. Chat, chat takip edemedim. Lan.
Tamam, birincisini aldım. İkincisini ama yetmedi.
Abi Abdullah orada bıraktım artık, ben buradan uzaklara doğru gidiyorum. İnşallah başıma bir şey gelmez, şu tarafa doğru gidiyorum. Bak hala ölüyorlar orada. Ben hallettim bunları Ufuk. Oğlum orada ne oluyor? Ben uzaklaştım gittim buralardan. Geliyorum geliyorum, bekle sen orada. <laughs>
Bunları bir banlasak abi. Bir saniye Menekşe. Banla bunları.
Menekşe banla bunları mı? Dur. Dur hayır. Banlamayın bizi lan. Anlaşırız. <gasps> Banladı onu. Beni banlama. Beni banlar mı? Abla size beş yüz milyon tane elmas veririm.
Hayır, anlaşamayız.
Sana bir sorum var. Bilirsen ban